Olacak. Geldik e, siyasete biraz bakalım. Siyasette gerçekten siyasi bir ahlaksızlık yaşandı geçtiğimiz günlerde. Siyasi ahlaksızlık e, nedir diyecek olursanız Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Çok büyük bir siyasi ahlaksızlığa imza attı C H P lideri. Diyeceksiniz ki ne yaptı? Belki farkındasınız, belki farkında mısınız? İki gündür ben bunu gündeme getiriyorum. Hafta sonu e, Altılı Masa'nın bazı partili üyeleriyle İstanbul'da bir araya gelmişti. İl ve ilçe başkanları. O partinin hepsi olduğunu düşünüyorduk. Yani beş partiden de olabilir diye düşünüyorduk. Hatta ben şöyle bir yorum yapmıştım. Mutlaka o partilerin liderlerinden de izin almıştır diye düşünüyordum. Ama alınmamış. Ve Deva Partililerle bir araya, bir araya gelmiş on iki ilçe başkanı Ali Babacan'ın başında olduğu İstanbul'da Büyükçekmece'de bir otelde buluşuyorlar. Ve onlar da cumartesi itibariyle zannedersem Deva'dan istifa edip Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçeceklermiş. Ya bakınız Kemal Bey, bu gerçekten siyasi etiğe sığmayacak, etik dediğimiz ahlak, buna sığmayacak bir hareket. Siz hatta Deva Partisi'nin liderine bile haber vermemiş. Yani biz sizin ekibinizle bir araya geliyoruz, müsa- uygun mu, müsait misiniz, gelebilirler mi diye onu bile sormamış. Ya bu nasıl bir siyasi etiksizlik, nasıl bir siyasi ahlaksızlık, nasıl böyle bir şeye karar verebiliyorsunuz, nasıl böyle bir şeyi yapabiliyorsunuz? Ve çok merak ediyorum, bu kararı siz mi aldınız? Yoksa çevrenizdeki akıl hocaları mı verdi? Ya hata üstüne hata yapılabilir mi? Bir, siyaseten bir kere ahlaksızlık. İki, yanlış bir karar, harekiri yapıyor şu anda. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı, seçimden sonra yaptığı en belirgin harekirilerden bir tanesi. Hem kendine zarar veriyor, kendisi umurumda bile değil. Yani siyasi kariyeri varmış yokmuş, hiç önemli değil benim için. Ana muhalefet partisi olarak Cumhuriyeti kuran bu partiye, öyle diyorlar ya, büyük zarar veriyor şu anda. Ya siz hala da hangi kafadasınız ya? Bakın altılı masa dediniz, olmadı. Ondan sonra altılı masa seçim bittikten sonra son haftada e, Ümit, e, Selçuk Ümit Özdağ ile anlaştığınız, altılı masaya haber vermediğiniz ortaya çıktı. Şimdi bir partinin liderine haber vermeden onun İstanbul'daki bazı ekibiyle, e, ilçe başkanlarıyla bir araya geliyorsunuz. Ya bu gerçekten utanmazlıktır ama. Bu gerçekten e, bir ikiyüzlülüktür. Bu gerçekten siyasi bir ahlaksızlıktır. Ve bunun ötesinde e, bu birleşimlerden, bu ittifaklardan netice alamamış bir kişi olarak yine benzer hareketler yapıyorsunuz, eylemler içerisindesiniz. Bu hareketin Deva'dan size geçecek on iki il veya ilçe on iki ilçe başkanı size ne faydası olacak ya? Cumhuriyet Halk Partisi'ye ne faydası olacak? Ne yapacaksınız? Yani seçimi kazanacağınızı falan mı düşünüyorsunuz? Geçmişten de ders almamışsınız ve şu anda da aynı hataları yapıyorsunuz. Gerçekten yakışmadı. Yakışmamış bir. Yani yakışmadı kelimesi hafif kalıyor ya. Son yıllarda yaşanmış siyasi e, ahlaksızlıklardan bir tanesi.
Ve bunu bir partinin gitmekte olan bir ismi yapıyor. Yani neredeyse belki de seçimi kaybedecek olan bir ismi yapıyor. Kemal Kılıçdaroğlu hata üstüne hata yapıyor ve harakiri yapıyor. Bir lider olarak, siyasi bir lider olarak hala yönünü bulamamış ve hala yönünü bulamamış bu lider kazanacak olursa, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına tekrar geçecek olursa, bakınız büyük bir hüsran yaşayacağı gözle görülür bir aşikar bir durumdan bahsediyoruz. Bu kişiyle yerel seçime falan gidilemez. Gidilecek olursa büyük bir hüsran yaşanacaktır. Size bir kulis bilgisi. Ekrem İmamoğlu ile bugün bir araya geliyor. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu, teşekkür ediyorum. Hatta altına da yazabilirsin. Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'na beni destekle diyecekmiş. Bugün belki sabah saatlerinde bir araya gelmiştir diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum, belki gelecekler işte, bugün bir araya gelecekler. Akşam da e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve diğer büyükşehirlerin belediye başkanı ile bir araya gelecekmiş Kılıçdaroğlu. E, İmamoğlu ile bugün bir araya geliyor. Kulis bilgisi size vereyim. İmamoğlu'nu beni destekle. Ben son kez e, aday oluyorum. Bir daha da artık aday olmayacağım. Beni destekle. Ondan sonra artık ne vaat ettiyse. Neyi vaat etti mi bilmiyorum. Edebilecek gücümü ama etmiştir. Etmiştir. Kesin etmiştir. Yani vaat dağıtmayı seven bir insan ama vaatleri e, onu da söyleyeceğim. O, onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim ama vaatleri boşa çıkan bir kişi. Divan başkanı olması yönünde de telkini olduğu söyleniyor. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu'na e, dört beş Kasım geldiğinde göreceğiz. Tabii burada bu cumartesi günü e, devalardan bahsettim ya. Onlarda da bir onursuzluk var arkadaş. Siz e, yani kendi görüşünüze, siyasi görüşünüze, siyasi programınıza e, ihanet ediyorsunuz ya. Veya davanıza ihanet ediyorsunuz. Bu kadar kolay mı siyasette parti değiştirmek veya yön değiştirmek? Hani sağdan sola geçiş yapıyor. Muhafazakar sağdan e, ne olduğu belirsiz bir sol partiye, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, evet, ne olduğu belirsiz bir sol ideolojiden bahsediyoruz şu anda. İdeolojisi olmayan, var mı yok mu ideoloji, ister mi ister mi, ister mi, ister mi istemezler mi onu da bilmiyorum ama prensipleri olmayan bir parti diyeyim hadi. Prensipleri, siyasi prensipleri olmayan bir partiye geçiyorsunuz. Ve bunlara acaba ne vaat verdi? Veya hani vaat verecek pozisyonda mısınız Kemal Bey? Yani bir insan e, yani bir vaat almadan davasına ihanet etmez ve e, o bir partiden bir başka partiye geçmez. O da siyasi onursuzluk. Yani bana trilyonlar döksen önüme, ben davamdan vazgeçer miyim ya? Davamdan vazgeçer miyim? Geçebilir miyim? Hayır. Bu insanlık onuruyla alakalı olan bir şey. Kılıçdaroğlu bir de Ahmet Nur <laughs> ne demiş o? Kılıçdaroğlu bir de Ahmet Nur Ee, Çebi'den kurtar, ha, Beşiktaş, ha, Beşiktaş'ı Ahmet Nur Çebi'den Cumhuriyet Halk Partisi Kılıçdaroğlu'ndan kurtarmak gerektiğini altını çiziyor. Şimdi size şunu söyleyeyim. Kurultay üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay üyeleri. Bakınız, peşinden gittiğiniz adam bu. Peşinden gittiğiniz kişi bu. Evet, bize de inandırdı. Ben pişman değilim. Ne yapayım? Değişim istiyordum zaten. Başka da verecek bir e, oyum yoktu. Gidip Erdoğan'ın zihniyetine mi vereceğim yani? Vermemişim, eleştirmişim. Başka da verecek başka da bir parti yok. Ve ittifak olarak kuvvetliydi. E, ve e, inandırdı kazanacağına, öyle böyle yapacağına, şunu bunu yapacağına. Tamam, bir kere kandırıldık veya inandırıldık artık ne derseniz deyin. Ama bir daha pes. Bitti. Yani e, bunun bir e, hesap verme durumu olması gerekiyor. Hesap verecek olan da kişi Kemal Kılıçdaroğlu. Hesabı soracak olan da sizsiniz. Kurultay üyeleri. Şu Deva Partisi olayını içinize sindirdiniz mi? Dinleyenler varsa. Hı? Deva Partisi olayını içinize sindirdiniz mi? Sindirebiliyorsanız gidin verin. Ama lütfen kaldıysa biraz vicdan, varsa biraz aklınız, bu kişiyi desteklemezsiniz. Bu kadar net. Çünkü bu kişi zarar veriyor. Hem kendisine, hem ailesine, hem de sizin mensubu olduğunuz partiye. Hem de evet bir kısım dışarıda kalmış muhalif olarak adlandırılan e, kişilere. Çünkü ana muhalefet adı. Yani insanların ikinci durağı gibi bir yer. Evet, yani bundan sonra ana muhalefet olarak kalır mı kalmaz mı bilmem. Ama e, ülkede bir iktidar partisi var, bir de ana muhalefet partisi var. Diğerleri de muhalefet partileri. Umarım gelecekte prensipler üzerine kurulmuş partiler olur. Bu iktidar partisi için de geçerli, muhalefet partileri için de geçerli ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne sadece liderin değişmesi de yetmiyor. Kendini, yörüngesini bulması gereken bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin de karşımızda olması gerekiyor. Yoksa siyasetin çöplüğüne e, atılır gider Cumhuriyet Halk Partisi. Yani ondan sonra da küçük bir parti, Cumhuriyet Partisi olarak her zaman da şunu derler: Cumhuriyeti biz kurduk. Cumhuriyeti biz kurduk. Hayır, Cumhuriyeti kurmak önemli. Ama onu yaşatabilecek güçlü bireyler var bu ülkede. Biz de onlardan biriyiz. O yüzden Cumhuriyeti kurduk, Cumhuriyeti kurduk diye de lütfen bizim karşımıza çıkmayın. Biz önemli olan bizlerin elinde yaşatabilmek, yurttaşların elinde yaşatabilmek bu Cumhuriyeti. Hangi görüşten olursa olsun. Türkiye'den sonra ikinci mülteci kampı oldu C H P, her partiden <laughs> var demiş. Kemal Kılıçdaroğlu artık bir provokatör diyenler var. Ee, e, ve oturduğu koltuğu kaybetmemek için elinden geleni yapıyor diyenler var. Diyenler var oğlu, var oğlu, var oğlu var. Ve saatlerimiz on bir elli biri gösteriyor. Yani tatlı bir şekilde gidiyoruz.